Fenerbahçe'de Başkan Sadettin Saran ve yönetimi takımı güçlendirmek için çalışmalarını sürdürürken sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertli ekipte yıldız futbolcuyla yolların ayrılmasına karar verildiği iddia edildi. Milli ara dönüşü Süper Lig'de Fatih Karagümrük ile karşılaşacak olan Fenerbahçe, Tedesco yönetiminde maça hazırlanırken sürpriz iddialar gündeme gelmeye devam ediyor. Başkan devreye girdi. Ali Koç sonrası göreve gelen Başkan Sadettin Saran ve yönetimi takımı güçlendirmek için çalışmalarını sürdürürken yıldız oyuncuyla yolların ayrılmasına karar verildiği iddiası gündeme geldi. Ayrılık kararı, gazeteci Radi Galetti'nin haberine göre Anderson Talisca'nın sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılması bekleniyor. Sözleşmesi UZATILMAYACAK, 2026 Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Brezilyalı yıldızın sözleşmesi uzatılmayacak, Sarı lacivertliler önümüzdeki yaz yolları ayırmaya karar verdi. Kararın nedeni, kulübe yakın kaynaklar, bu kararın Talisca'nın düşen performansı ve Fenerbahçe'nin mevcut finansal stratejisi altında karşılaması zor hale gelen çok yüksek maaşı ile ilgili olduğu belirtildi. Birkaç Brezilya takımı, Talisca'ya ilgi gösteriyor. Fenerbahçe performansı, geçtiğimiz sezonun devre arasında Al Nassr'dan Fenerbahçe'ye transfer olan Talisca, sarı lacivertli formayla toplamda 35 maça çıkarken 15 gol 3 asistlik performans göstermişti.